Herkese merhabalar. Teşkilat dizisi final mi yapacak yoksa sezon finali mi olacak? Bu sezon gerçekten muhteşem bir dizi ve reytinglerin ne durumda soruları tabii ki de Teşkilat dizisi izleyicileri tarafından araştırılıyor ve soruluyor. Teşkilat dizisinin final yapması için arkadaşlar reytinglerinin kötü olması gerekiyor ve de çoğu iz-, çoğu başrol oyuncusunun ayrılması gerekiyor. Ama reytinglere baktığımızda gerçekten reytingler gayet iyi durumda. Oyuncularımıza baktığımızda ya, herhangi bir oyuncunun ben ayrılacağım dediğini şu ana kadar duymadık arkadaşlar. Tabii ki de, e, ko-, konuşulan isimler arasında Murat Yıldırım'ın ayrılma ihtimali var. Bu konuşuluyor. Açıkçası tabii ki de bu da belli değil. Ben açıkçası Ömer Atmaca'nın, Murat Yıldırım'ın tekrardan devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ki de teklifi kabul ederse bakalım nasıl bir teklif yapılacak ona da bağlı. Tabii ki de bunlar sezon sonuna doğru konuşulacak, oturulup konuşulacak ve o zaman belli olacak. Dizimizle ilgili Ömer Atmaca devam etsin isteyenler sizler de, Murat Yıldırım çok yakıştı teşkilata diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.